Geldim.
Neden?
Doktora gideceğiz.
Saçmalama ya. Benim bir şeyim yok.
Haluk asıl saçmalayan sensin. 2 gündür evde oturuyorsun. Hadi kalk. Kalk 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 kalk.
Efendim. Fikret sen misin lan? Fiko. Alo Fiko. Fiko. Ne oldu oğlum söylesene. Sen ciddi mi söylüyorsun oğlum? Bak şaka falan yapmıyorsunuz değil mi? Tamam. Tamam.
Haluk ne oldu? Haluk ne oldu söylesene.
Bizim sınıfta bir Mehmet vardı. Bugün ölmüş.
Ölmüş mü?
Ya hiçbir şeyi yoktu. Sapasağlam adamdı. Tam benim yaşımdaydı. Biliyor musun? Aslında ben de zaman zaman düşünüyorum ölümü. Kendimi değil. Daha çok sizi düşünüyorum. Ya ben de böyle aniden ölüp gidersem diye.
Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Ölümü düşününce hayat ne kadar manasız, anlamsız geliyor, değil mi? Burada uğraştığımız bu meseleler, kavgalar ne kadar küçük ve gereksiz aslında.
Bak Mehmet'ime. Gitti işte. Hem de bu yaşta.
Alo. Tamam. Selam Bey, Haluk Bey arıyor.
Bağla. Alo.
Alo Selami.
Abicim nasıl oldu ya?
İyidir iyidir. Selami hani sen gönlüne bir şey alacaktın ya.
Evet, pırlanta yüzük ya da kolye, ne oldu abicim?
İki tane al abiciğim. Biri Meltem için. Ama dikkat et, ikisi aynı olmasın. Parası neyse ben veririm.
Kaç paralık bir şey istiyorsun abi? Alo.
Bu dünyada hiçbir şey için hiç kimseyi kırmaya değmez. Hiç kimseyi.